Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri.
Seçilen, ekran kaydı, düğme.
Bugün sizlere Tuner Artı uygulamasını tanıtacağım. Tuner Artı müzisyenler için akort yapmayı sağlayan bir program.
Bluetooth, ekran yansıtma, Bluetooth, anahtar düğme.
Bakalım.
Dost, Tuner artı.
Tuner Artı diyor. Bunu harf harf okutayım.
Twitter, şimdi, Furkan Deveci beğendi, Şükret Eker, başlıklar, ekran bölümleri, dil, Türk, ses yüksekliği, konuşma hızı, sözcükler, karakterler, büyük T, Toka, I, Uşak, N, Niğde, E, Edirne, R, Rize, artı.
Artı. Uygulamamıza giriyorum.
Seçilen, Tuner artı, gitar, düğme, D, düğme, G, düğme.
Bakın uygulamamıza girince burada bizi harfler karşılıyor.
D, G, düğme, D, düğme, G, düğme.
G diyor. Bu sol notası oluyor. Müzisyenler bilecektir. Her harfi bir nota denk geliyor. La harfi A ile gösteriliyor. Sol harfi G ile gösteriliyor. İşte Fa, F harfi Fa'yı gösteriyor. E harfi Mi'yi gösteriyor. B harfi C'yi gösteriyor. R harfi yine R notası. C harfi Do notasını gösteriyor. Bu üstte enstrümanlarımız var. Bakın hangi enstrümandan ses almak istiyorsak. Çünkü bazı sesler bazı enstrümanlarda yok. Bakalım. İlk önce burada önümüze çıkan harflere tıklayacağız.
G, B, düğme, G, düğme, B. B, düğme, B.
Bakın bize farklı farklı sesleri uzun uzun veriyor. Akordu bunu dinleyerek yapabiliriz. Duyuyoruz.
B.
Şimdi enstrümanı değiştirelim.
No, piyano, düğme, cello, viola, ziglomatik, ukulele, banjo, mandolin, bas, seçilen, seçilen, bas, seçilen, gitar, düğme, 1 çizgi 5, bas, düğme, 2 çizgi 5, seçilen, bas, I, G, düğme, D, düğme, G, D, düğme,
Şu an gitar seçili. Bas diyor. Bakalım. D diyor. Yani R notası.
G, düğme, G, lower D, düğme, G, lower D, düğme, G, D, düğme, D, A, düğme, A.
Evet. Ses çıkartmadı.
Cello, piyano, cello, düğme, cello, viola, ziglomatik, ukulele, banjo, mandolin, seçilen, gitar, seçilen, mandolin, düğme, 3 çizgi 5, seçilen, mandolin, E, düğme, E,
Mandolin diyor. Bakalım. E'ye bastım. Mi notası.
E, düğme, lower D, düğme, E, A, düğme, A,
A'ya bastım. La notası.
G, düğme, G,
Evet.
G, piyano, düğme, cello, düğme, piyano, cello, viola, düğme, ziglomatik, düğme, ukulele, banjo, düğme, seçilen, mandolin, banjo, düğme, 4 çizgi 5,
Şimdi diğer enstrümana bakalım. Ya hemen hemen mantığı bu. Piyanoya geçelim.
ukulele, ziglomatik, düğme, 1 çizgi 5,
Diğer enstrümanları kayıt uzamasın diye uzatmıyorum.
viola, düğme, cello, düğme, piyano, düğme, 4 notes, düğme, piyano, düğme, 4 çizgi, seçilen, piyano, D, sharp, düğme, D, sharp, E, düğme, E, D, sharp, düğme,
Piyano diyor. D sharp. Bu sharp dedikleri de diyezler oluyor. Mesela D sharp diyor, re diyez.
E, düğme, D, düğme, F, sharp, düğme,
Müzisyenler anlayacaktır. F sharp diyor, yani fa diyez.
F, sharp, F sharp.
Evet. Bu şekilde enstrümanlarımızı güzelce akort edebiliriz.
G, G sharp, düğme. Sine, soluk, düğme, seçilen, stream, düğme, info, düğme, stop, düğme, B, düğme, A sharp, düğme, A, düğme.
Evet, burada duyuyoruz. Burada enstrümanları duyuyoruz yukarıda.
Ukulele, düğme, 5 çizgi 5.
En yukarıdan elimizi sola sağa fiske yaptığımız zaman enstrümanlar geliyor.
Banjo, ukulele, chromatic, viola, cello, seçilen, notes, düğme, C, düğme, C sharp, düğme, C sharp, bas, C sharp.
C sharp diyor, yani do diyez. Arkadaşlar, anlatımımız bu kadar. Anlatımı beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi, Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan Twitter, Facebook kanallarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.